Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kukla yapacağız. İlk olarak gözü yapıştıracağız arkadaşlar. Anladığınız gibi. Sonra kalemle kirpik yaparız gözlerine. Ay yemi yapıştı. Kız bu yapış yapış bir şeye benziyor silikon. Kız bu yapış yapış bir silikona benzedi biraz. Hı. Böyle oldu.
Tamam, şimdi gel ağzını yapayım.
Burnu nasıl olur? <laughs> Değil mi? Ama gül, gülüş halinde yapardınız. Evet. Güzel, yeşil, böyle şimdi. Çok güzel. Şimdi de arkadaşlar el işi kardından elbise yapacağız. Biraz da kapattık. Şimdi de bu atan parçalarını keseceğiz. Üç. Evet arkadaşlar, elbisesini kestik biraz bebeğimizi. Çok güzel biraz. <laughs> Şimdi de başka diğer işlerini yapıyoruz onu. Bir kanadına yapıştıracağız şimdi arkadaşlar. Onu. Evet arkadaşlar, kuklamız bitti. Arkadaşlar ben bu kuklanın ismini Buse koyalım. Ama bu videoyu beğenmişsiniz, beğendiyseniz de like atmayı unutmayın.